Hepinize merhabalar. WhatsApp'tan gruplara toplu mesaj gönderme sistemini tanıtacağım. Kameram biraz aşağıda, kusura bakmayın. Bilgisayara gömülü, yani klavyeye gömülü bir kamera. Ee, şu an beni görebiliyorsunuz. O yüzden sıkıntı yok. İki ekranlıyım. Biraz bu tarafa bakarsam ikinci ekrana bakıyorum demektir. Burası da bilgisayar ekranı. Şimdi size şöyle bir açılış yapayım. Bu program kimlerin işine yarayacak? Topluluğunuz varsa, gruplar yönetiyorsanız bu işinize yarayabilir. Mesela nakliyeciler var. Özellikle nakliyeciler. Hem birbirleri arasında aşırı rekabet var, hem de böyle programa insanların aşırı ihtiyacı var. iki yüz üç yüz hatta beş yüz altı yüz grubu olan kişiler var yani nakliye işi yapan müşterilerim var. Bunu kullanıyorlar. Adamlar bana yani <laughs> bayağı bir teşekkür ediyorlar. S M M panel sahibi insanlar bu şekilde işte, e, S M M grupları oluyor. E, topluluklar oluyor. Onlara mesaj atıyorlar. Toplu olarak işlerini atıyorlar. Nakliyeciler de iş atıyor bu arada. E-ticaret sitesi olanlar ürünleri atıyorlar. Toptancılar ürünleri atıyorlar. E, yedek parça, bilgisayar parçasıyla uğraşan insanlar, e, parçalarını, parçalarının mesajını atıyorlar. Böyle bir kullanım alanı var. Siz zaten bu programı araştırıyorsanız büyük ihtimal ne için kullanacağınızı biliyorsunuz. Ben hepinizin ihtiyacını şu an tek tek saymayacağım ama bütün yani karşılaştığım, aklımda kalan müşterilerimin yaptığı işler bunlar. Web sitemi anlatmak istiyorum. Dostlarım, dolandırıcı değilim. <laughs> Bu videoyu izliyorsanız kesinlikle dolandırıcı değilim. Buna emin olabilirsiniz. Web siteme tıkladığınız zaman bağlantı güvenliği yazıyor. Aşağı indiğiniz zaman burada ürünlerim mevcut. Buradan gruplara toplu mesaj gönderme sistemi artı programın, e, hızlı özelliğini alabiliyorsunuz. Her sezon kullanabiliyorsunuz nakliyeciyseniz. Yok ben numaralara da toplu mesaj göndereceğim diyorsanız buradan yıllık olarak veya altı aylık olarak cüzi miktarlara programı edinebilirsiniz. Sepete ekleye tıkladıktan sonra otomatik üst tarafta sepetinize eklendi yazacak. Sepetime tıklayabilirsiniz. Veya sağ üst köşeden sepete tıklay-, tıklayabilirsiniz. Ödemeye geçebilirsiniz. Buraya bilgilerinizi doldurup PayTR'la yani güvenli üç D Secure sistemiyle ödeme yapabilirsiniz. Yani, e, illa bu işlerde referans sahibi olmasına veya başka bir şey olmasına, e, şey göstermeyin. Ben burada size fatura kesiyorum. Yani fatura kesen dolandırıcı zaten olamaz. E, vergi kimlik numarası olan dolandırıcı olamaz. Lütfen şu güven ön yargınızı kırın. Ya kırın derken yine dikkat edin de yani.
Bakın yani üç D ödeme sistemi falan sunuyor mu bu siteler? Size yardımcı oluyorlar mı? Ona bir bakın. Yok program çalışıyor mu? Program işliyor mu? Program böyle mi? Program şöyle mi? Ben zaten faturalı bir şekilde bu yazılımı sunuyorsam ve sana lisansın boyunca güncelleme desteği veriyorsam programın çalışmama ihtimali yok. Yasal olarak iade etme hakkın var. Olay bundan ibaret. Neyse, programı anlatmaya geçeyim. Büyük ihtimal bu kısımları atladınız. <laughs> Ama izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi şöyle baktığımız zaman ekran bu şekilde. Şimdi burada üç tane WhatsApp'ım varmış benim. Buradan herhangi bir WhatsApp'ı seçebilirsiniz. Yani kaç tane eklerseniz herhangi birisini seçebilirsiniz ve açıp o WhatsApp'ı kullanabilirsiniz. Bu ne demek oluyor? Buradan birden fazla profil açabiliyorsunuz, ekleyebiliyorsunuz. Eklediğiniz zaman e, ve profili açtığınız zaman hepsini aynı anda sırasıyla gönderim yapar. Ama tek açtığınız zaman tek bir WhatsApp'tan gönderim yapar. Lütfen buna dikkat edin. İki tane açıp ikisinden gönderiyor falan diyenler var. Lütfen buna dikkat edin. Biz buradan bir tane, üç tane eklemişiz profilleri. Bir tanesini açtık. Şurada sol altta zaten WhatsApp sayısı bir yazıyor. Ona dikkat etmezseniz sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Onu da belirteyim. Şu an güncel olduğu için müşterilerime de bu videoyu atacağım. Bu kısmını atacağım. Anlayacaklar. Grup gönderimini sağ alttan aktif ediyorum. Numara paneline geliyorum. Buraya ben grup oluşturmuştum burada. Sabah da deneme mesajları attım. Ee, video çektim aslında. O videoyu beğenmediğim için tekrar şimdi video çekiyorum. Neyse, grup isimlerini buraya yapıştırıyorsunuz dostlarım. Giriyorsunuz. Ee, araçlar kısmında burada sohbetten kişi toplayı açıyoruz. Buradan WhatsApp aç diyoruz. Zaten sizin burada bir sürü grup olacak. WhatsApp'ımız açıldı. Buradan grup çeki aktif edip çekmeyi başlat diyoruz. Otomatik olarak grupların isimlerini buraya çekiyor. İstemediklerinizi alıyorsunuz, listede siliyorsunuz. Bu bu kadar kolay yani, basit. Sıkıntısız bir şekilde toplayıp o gruplardan istemediğinizi çıkartıp başlatabiliyorsunuz. Hiçbir emeğe, hiçbir şeye gerek kalmıyor. Mesajlarınıza fotoğraf ekleyebiliyorsunuz. Şöyle denemelik ben fotoğraf ekleyeceğim. Büyük ihtimal fotoğraf eklemedim. Neyse. Buraya merhaba nasılsınız deneme mesajı yazdım ben. Yazmıştım. Bunu değiştiriyorum. Şöyle sallamasyon bir şey yazacağım. Bir de hitap yazacağım. Hitabı da ekleyebilirsiniz. Kara liste ve hitap kısmından buraya istediğiniz hitap ekleyebilirsiniz. Ben hazır getireceğim. Rastgele seçsin diye.
Kendiniz eklediğinizde de rastgele seçiyor bu arada. Bu da mesajınızda sürekli bir farklılık yaratıyor. Bunların hepsini zaten bir videoda anlatıyorum. O videoyu izlemenizi tavsiye edeceğim. Yazılımı satın aldıktan sonra. Yazılımı aldıktan sonra ben de anlatacağım size. Program başlattığınız zaman burada kara siteniz dolu, temizlemek istiyor musunuz diyor. Ben şu gruplara mesaj gönderdim. Bir daha göndermek istiyorsam evet diyorum. Evet diyorum. Temizliyorum. Nakliyecileri arada arka planda. Şöyle programı şöyle çekeyim. Video seçtiğim için video gönderiyor şu an. Siz fotoğraf da seçebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Mesaj geldi. Bir gruba iki kere attı. Onun amacını anlayamadım. WhatsApp'ta bir donukluk oldu daha yeni. Siz de gördünüz zaten. Böyle hatalar WhatsApp'ta olabiliyor. Yani o konuda ben bir şey yapamıyorum. İnsan gibi hareket etmeye çalışır program. İnsan gibi de e, hareketlerini gerçekleştirir. Şu an üç tane gruba attı. Hepsini atmış gibi gözüküyor. Ben tekrar başlatacağım. Görmeniz açısından hepsini sildim. Mesajı düzenleyebilirsiniz anlık olarak. Birinciye gönderdi. Şimdi ikinciyi arayacak. İkinciyi gönderecek. <clears throat> O yüzden sürekli bütün müşterilerime ilk iki numaraya deneme grubu ekleyin ya da deneme numarası ekleyin. Yani kendi numaralarınızı ekleyin. Kendiniz ekleyebilirsiniz. Bir tane de ikinci hattınız varsa onu, yoksa eşiniz, dostunuz bir tanesini ekleyebilirsiniz. Onu ekleyin ki sıkıntı yaşa yaşarsanız programı durdurma şansınız olsun. Kişiye eksiksiz bir eksiksiz bir mesaj atmak istiyorsanız buna dikkat etmelisiniz. Çünkü WhatsApp sürekli güncelleme yapıyor. Bu arayüz değiştiği zaman programda da bazı değişiklikler yapılması gerekiyor. Bunu zaten anlık olarak ben yapıyorum. Ayarlar kısmında güncelleme alanına tıklayıp siz de buradan otomatik olarak güncelleyebileceksiniz. Ben güncelledikten sonra size mesaj gelecek zaten. Burada da insanlara ne kadar güncelleme attığımı görüyorsunuz. En son altısını da atmışım. Ee, onun dışında gruplara mesaj gönderme bu kadar. Buraya ne kadar grup eklerseniz o kadar mesaj gönderir. Ayarlarda, genel ayarlarda burada hızınızı ayarlayabiliyorsunuz. Sıkıntısız mesaj atabiliyorsunuz. Videonun e, karıştırdığım, konuşamadığım, alışkın olmadığım kısımları kırpacağım. Yok bu videoyla oynanmış falan filan demeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.